Arkadaşlar hepinize selamlar. Bugün sizlerle birlikte YouTube'da 4000 saat konusunda nasıl ilerleme kaydedebilirsiniz? 4000 saatinizi nasıl tamamlayabilirsiniz? Sizlere bugün bunlardan bahsedeceğiz arkadaşlar. Bunun için de ekranda bir tane takipçimizin YouTube kanalını getirdik. Bugün bu takipçimize hem 4000 saat konusunda yardımcı olacağız, hem de sizler bu işlemi nasıl yapabilirsiniz? Bu işlemdeki önemli detaylar neler ve 1000 abone gibi yöntemleri de nasıl yapabilirsiniz? Ekstra olarak bunlardan da bahsetmeye çalışacağız sizlere. Videomuzu atlamadan izleyin arkadaşlar, çünkü tüm detaylarıyla anlatmaya çalışacağız. Bir tık uzun bir video olabilir. O yüzden detaylı bir şekilde atlamadan izlemenizi öneriyorum. Şimdi ilk olarak YouTube kanalımızda arkadaşlar bir tane fazla dakikalı bir video olması gerekmekte. Mesela bu takipçimizin 9 dakikalık bir tane videosu varmış. Bu video üzerinden yürüyebiliriz. Bu arada bu video içerisinde kullandığımız bütün yöntemleri hepiniz ücretsiz bir şekilde kullanabileceksiniz arkadaşlar. O da aklınızda olsun. Kanalımız burada. Yavaştan isterseniz işlemlerimize başlayabiliriz. Ekranda görmüş olduğunuz o hesap arkadaşlar bizim takipçimiz. Kendisini ekranda şu anda görmüş olduğunuz Discord sunucumuzdan seçtik. Bu sunucumuzda arkadaşlar size yardımlar yapıyoruz. Sosyal medya bölümünden hesaplarınızı geliştirebiliyorsunuz. Sohbet muhabbet edebiliyorsunuz veya görev kanalına girdiğinizde eğer görevleri yaparsanız da ücretsiz ödüller kazanabiliyorsunuz arkadaşlar. Sizlere birçok destek vermeye çalışıyoruz. Olabildiğince sizlere yardımcı olmaya çalışıyoruz. O yüzden sunucumuza bekliyoruz. Linkler açıklamada. Şimdi biz bu işlem için arkadaşlar smm.com.tr sitesini kullanacağız. Bu site sayesinde sosyal medya hesaplarınızın para kazanmasını açabiliyorsunuz. Aynı şey YouTube için de tabii ki de geçerli arkadaşlar. Burada zaten bütün sosyal medya platformları var. Ek olarak sitede bir tane ücretsiz para kazanma kısmı da bulunmakta. Bunları da sizlere göstereceğiz arkadaşlar. Bu sayede bu işlemi ücretsiz bir şekilde de yapabileceksiniz. O yüzden biz bu sitenin linklerini açıklama kısmına bıraktık. Sizler de açıklamadaki linkten bu siteye ulaşabileceksiniz. İlk olarak arkadaşlar ücretsiz üye ol butonuna tıklayıp siteye bir kayıt olmamız gerekmekte. Eğer bir hesabınız yoksa buradan hesap oluşturabilirsiniz. Kayıt işlemimiz bittikten sonra geri gelip siteye hemen giriş yapmamız lazım buradan. Evet, şu anda siteye giriş yapmış bulunmaktayız. İsterseniz işlemlerimize hızlı bir şekilde başlayalım arkadaşlar. Fakat bu işlemden önce sizler bu ücretsiz nasıl para kazanabilirsiniz ya da siteye nasıl bakiye ekleyebilirsiniz, sizlere bunlardan bahsedelim. Daha sonrasında sipariş verme işlemlerimize geçeceğiz zaten. İlk olarak birinci yöntem siteye bakiye ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Bakiye ekle kısmına şöyle tıkladığınızda bakın burada siteye bakiyenizi ekleyebiliyorsunuz. İstediğiniz ödeme yöntemini tıklarsınız. Kaç para yatırmak istiyorsanız buraya girersiniz. Daha sonra bakiye ekle butonuna tıkladığınızda siteye bakiyenizi ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Bu tamamen sizin tercihinize kalmış bir şey. Ya da bunu yapmak istemiyorsanız satış ortaklığı kısmını kullanarak ücretsiz para kazanabilirsiniz. Burada arkadaşlar yapmamız gereken tek bir işlem bulunmakta. Bu da sitenin davet linki bölümünde başlıyor aslında arkadaşlar. Sizlere bir davet linki verilmekte. Yapmanız gereken şey bu davet linkini kopyalayıp çevrenizdeki arkadaşlarınızı artık insanlara atmak olacak.
Siz bu davet linkinizi ne kadar çok yayıp paylaşırsanız o kadar çok site içerisinden para kazanabiliyorsunuz ve kazandığınız paraları siteden çekebiliyorsunuz. Bakın biz de mesela bir miktar para kazanmışız. Hemen ödeme talep et diyerek bu kazandığımız parayı şu anda siteden çekmiş durumdayız ve artık kullanırken bu kazandığımız, çektiğimiz parayı kullanarak sipariş vereceğiz arkadaşlar. O yüzden bu işlemi tamamıyla ücretsiz yapmış oluyoruz yani aslında. Bu işlemde sipariş verme aşaması şu şekilde olacak. Kategori kısmına tıklıyoruz ve alt kısımlardan YouTube bölümüne gidiyoruz arkadaşlar. Bakın burada YouTube'da izlenme, abone, beğeni, yorum, etkileşim, 4000 saat canlı yayın gibi farklı kategoriler var. Bizim bunlardan tabii ki de tıklamamız gereken 4000 saat izlenme süresi olacak. Servis bölümüne tıklayıp bir tane de servis seçmemiz gerekmekte burada. Farklı farklı 4000 saat servisler var. İşte en az 3 dakika, en az 5 dakika, en az 15 dakika yazan servisler var. Biz buradan arkadaşlar en üsttekine tıkladık. Çünkü takipçimizin attığı video 9 dakikalık bir video yetecektir zaten. Orayı seçtik. Artık sipariş verebiliriz. Bakın zaten bizlere burada gerekli açıklamalar yapılmış. Bunları okumadan asla sipariş vermeyin arkadaşlar. Şimdi takipçimizin YouTube kanalına geliyoruz ve videosunun üstüne tıklıyoruz arkadaşlar. Daha sonrasında yapmamız gereken şey bu videonun bağlantısını kopyalamak olacak. Şöyle biz de bağlantısını şöyle kopyalıyoruz arkadaşlar. Kopyaladık. Daha sonrasında bu kopyaladığımız bağlantıyı sitenin link bölümüne yapıştırıyoruz. Artık kaç tane izlenme göndermek istiyorsanız buradan tabii ki de gönderebilirsiniz. Mesela arkadaşlar sizin eğer kanalınızda 3800 saatinizi tamamlamışsanız buradan da 200 saat gönderebilirsiniz arkadaşlar. Bunları yapabilirsiniz. Yani illa 4000 saat göndereceksiniz diye bir şey yok. Biz mesela 100 saat şöyle gönderelim, sağlayalım. Şu anda arkadaşlar artık siparişimiz işleme alındı görmüş olduğunuz gibi. Artık bu izlenmeler bizlere gelecek. 100 saat izlenme siparişini vermiş durumdayız gördüğünüz gibi. Hem görüntülenme sayımız artacak hem de videomuzu izlenme saati gelmiş olacak. Sizler de bunu oldukça kolay bir şekilde tabii ki de yapabilmektesiniz. Yani sitedeki sipariş verme aşaması bu şekilde oluyor arkadaşlar. Dilediğiniz gibi tabii ki de site içerisinden siparişlerinizi verebiliyorsunuz ve sosyal medya hesaplarınızı geliştirebiliyorsunuz. Aynı zamanda kanalınıza abone göndermek istiyorsanız da zaten burada gerekli servisler var. Hatta kanalımızın şu videosunda arkadaşlar bu işlemi zaten olabildiğince detaylı bir şekilde anlattık. Bu videoyu izleyerek de sizler de bu işlemin nasıl yapıldığını detaylı bir şekilde izleyebilirsiniz. Sitenin sipariş işlemi bölümüne geldiğinizde verdiğiniz bu önceki siparişinizi kontrol edebiliyorsunuz. Daha sonra destek sistem bölümüne geldiğinizde de herhangi bir konuda problem veya sıkıntı yaşarsanız buradan da destek talebi oluşturabiliyorsunuz. Site sizlere yardımcı olmaya çalışıyor arkadaşlar. Kısacası kolay, güvenilir ve sağlam bir yöntemle kanallarınızı geliştirebilirsiniz. Bugünkü videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Daha fazlaca beğenip paylaşmayı unutmayın. Hoşçakalın.